Efendim hoş geldiniz. Adil Hoca'yla mutluluk ve sohbet saatine hoş geldiniz. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve sizlere bir haberim var. Kadın erkek ilişkilerinde müstesna ve muazzam ve çok garip yeni bir canlı türü ortaya çıktı. Bukalemun erkekler. Bukalemun modeli, hani alfaları açıkladım, sırtlanları açıkladım, flamingoları ve şimdi de bukalemunları açıklıyorum. Karşınıza çıkıyor olabilir, bunlar ısırır. Bak tehlikeli, dikkat et. Bukalemun çok iyi incelenmesi gereken, genelde Zambiya'dan, işte Uganda'dan, Nijerya'dan gelen bir model. Belgesellerde var, bukalemunları izleyebilirsiniz. Çok çabuk renk değiştirir. Hemen anlatıyorum 5 madde halinde. 1. İlişkiye başladınız. Eski sevgiliyle iletişimi asla kesmez. Never. Hiçbir zaman kesmez. Biz onunla arkadaşız yani, anlıyor musun? Falan der. Bak arkadaşız yani, biraz modern ol lütfen. Biz onunla arkadaşız yani. Böyle konuşur. Bu şekilde kendini ifade eder. Hatta sen ona laf ettiğin için suçlu olursun. Sana manipülasyon yapar. Muazzam iyidir bu konuda. Biz onunla arkadaşız. Modern dünyada yaşıyoruz yani. Bizim ilişkimiz bitti ama arkadaşlığımız devam ediyor. Dediği zaman mum gibi kalırsın. Ne cevap vereceksin? <laughs> Şimdi ne cevap versen suçlu olacaksın. Çünkü seni çağ dışı diyecek sana. Sana diyecek ki ay hiç modern değilsin. Sene 2022. Ne var ki eski sevgilimle hafif tıngırdatıyorsam arada bir, ne var yani? Sohbet, muhabbet, hepsi bu. Bu kadar. Bukalemunun ilk özelliği bu. Eski sevgiliyle hiçbir şekilde kesilmeyen bir diyalog var. Müthiş bir arkadaşlık. Onunla buluşur, görüşür, bakar, eder. Kahkahalar havada <laughs> falan. Kahkahalar atarlar. Ay çok iyi arkadaşız falan. Hayırdır ya? Nasıl bir dostluk, böyle sıkı bir dostlukları var gibi. Kıskanırsın tabii. Hangi kadın bunu anlayışla yaklaşır ki? Yorumlara lütfen yazın. Aa bu benim hoşuma giden işte gider. Çok severim. Böyle eski sevgilisiyle arkadaş olan bir sevgili isterim diyen biri var mıdır? Ben zannetmiyorum. Hani doğada pek doğa koşullarında karşımıza çıkmaz. Birinci madde bu. 2. Sizden ayrıldığı anda veya sizinle arası biraz böyle limoni olduğu anda eski sevgiliye gider. Bak çok ilginç. Hemen bakarsın çok geliyor bu Adil'e sorudan. Çok bu soru hep geliyor. Uygulamadan hep geliyor. Şöyle. Hocam biz arada bir iki ay ayrıydık, hemen onunla başlamış. Tam bukalemun. Tam adı bu bak, bukalemun. Seninle bitirdiği anda oraya gider. Böyle nefes almaz yani. Koşarak gider. Ve sonra sana döner. Ya eski sevgilimle bir denedik ama olmuyor falan. Ama yine arkadaş kalmaya karar verdik. Ulan o arkadaşlık hep sürer ya. <laughs> O sürekli bir B planı olarak duruyor.
Sizin üstünüzde duran bir Demokles'in kılıcı gibi. Her an inebilir böyle. İnanılmaz tehditvari bir durum. Bir eski sevgili var ve onunla iletişim asla kesilmiyor. Hatta sizin aranız limoniyken oraya gidiyor, sonra dönüyor, sonra bir daha gidiyor. Oyuncak gibi. Sürekli oynuyor böyle. Bir şeyler dönüyor. Bir top gibi dönüyor böyle. Handball oynuyor adam. İnanılmaz tehlikeli işler. Sakın izin vermeyin. Ben onunla iletişimi kesemem derse de orada kalıyorsanız büyük sıkıntı var. Tamam o zaman ben de seninle devam edemem diyeceksin. Bu kadar. Karakterini koy oraya. 3. İlişki süresince sürekli kız ekler. Sürekli kız ekler. Ekler, ekler. Ne var canım? Aa, ne var ki bunda falan. Ekler, size laf eder. Ya buna mı kızıyorsun? Çok kıskançsın yani. Git kendini bir doktora göster falan der. Ekler, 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 ekler. Artık bakarsan 16.722 kadın takip ediyor. Ekler, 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 ekler. Polonya, Macaristan, Uruguay, Uganda, Afrika, Avrupa, Amerika, Kuzey Amerika hepsini ekliyor. Ekliyor sürekli, sürekli kız ekliyor. Ama sürekli. Araştırıyor adam. Mesela öyle adamlar var ki Instagram'da keşfete düşen bütün kızları ekliyor. <laughs> Diyor ki bir de ben keşfetmek istiyorum. Ben de keşfedebilirim yani, ne var? Sürekli onlara mesaj atıyor DM'den şuradan buradan, tam bir bukalemun. Her yerin adamı. Sürekli oraya yürüyor, buraya yürüyor. Kuzey, güney, doğu, batı, kuzey, batı, kuzey, doğu, her tarafta. Her tarafta şubeler açıyor. Adamın Ankara şubesi var, İzmir şubesi var, Yozgat şubesi var. Bukalemun. Sürekli renk değiştirir. Herkesin yanında iyidir. Mesela işte farklı görüşten bir kızla o şekilde konuşur. Bambaşka görüşten bir kıza bakar, görüşü farklı. Onunla aa ben de seninle aynı kafadayım der. Bohemle bohem olur, arabeskle arabesk olur. <laughs> Türkücüyle türkücü olur. İşte rock dinleyen müzikle rock müzik dinler. Popçuyla popçu olur. Bukalemun her devrin adamı. Sürekli bütün kızların suyuna huyuna gitmeye çalışır. Bu adamın kendine has bir tarzı, bir karakteri, bir duruşu yoktur. Kızla tanışır. Kız nasıl biri istiyorsa öyle bir adam olur. Bir anda role girer. Hemen aa bu kız işte böyle biraz babacan seviyor, ben babacan olayım. Bir bakarsın adam tesbih sallıyor. Öbür kız mesela yumuşak bir çocuk istiyor, yumuşak davranır falan. İnanılmaz ilginç bir şey ve çok hızlı role girer. Yani sizi çözer ve hemen bukalemun rolüne girer. Şaşırırsınız ya. Ben artık şaşırmıyorum. Her çeşit karşıma çıkıyor seanslarda ama siz şaşırabilirsiniz. Devam ediyorum. Flört ettiği kadınlarla yakalarsınız onu. Flörtöz yani. Yazışıyor, mesajları var. WhatsApp'tan yürümüş, Telegram'dan yürümüş, Instagram DM'den yürümüş, Twitter DM'den yürümüş. Ve şöyle der. Arkadaşım ne var ki yani? Yani insanlarla insani bir diyalog kuruyoruz şurada. Allah Allah ne var yani? Bu. <laughs> Hep haklı. Ya sen eleştiremezsin. O hep haklı.
Çünkü adam der ki arkadaşız ya, arkadaşça iki muhabbet edilemiyor mu? Pardon, sen nerede büyüdün? Senin hiç arkadaşların olmadı mı? Ya hiç insan tanımadın mı? Sen şurada iki muhabbet ediyorum hemen sen çok böyle bir aşırı derecede rahatsız oluyorsun yani falan. Adam bir üste çıkar zeytinyağı gibi. Sen böyle mal gibi kalırsın. <laughs> Aa, ben ne desem ki şimdi buna? Çünkü sürekli üste çıkıyor. Manipülasyon. Çok basit bir taktik aslında. Manipülasyon. Sırtlanların da taktiğidir bu. Şimdi sırtlanla bukalemun arasındaki farkı söyleyeyim. Sırtlan eski sevgiliye pek dalmaz. Eski sevgili muhabbeti yoktur. Sırtlanın sürekli yeni hedefleri, yeni amaçları vardır yani. Sırtlan bakarsın başka bir kız bulmuş. Ertesi gün başka bir kız bulmuş. O konuda başarılıdır. Ama bukalemun hep bir eskilerden, eski hikayelere bir gider gelir. Buradan ayırt edebilirsiniz. Ve son madde, asla seninle resim paylaşmaz. Tam bir bukalemun. Herkesin sevgilisi olmak istiyor çünkü. Her yere yürümek istiyor. Bukalemun. Asla. Ya resim neden paylaşıyoruz ki ya? Böyle hareketlere gerek var mı der. Aylar geçer. 6 ay, 8 ay, bir sene geçer. Ama adam seninle resim paylaşmaz. Bahaneler bulur. Ben bugüne kadar hiçbir sevgilimle resim paylaşmadım. Açıkçası daha önceki ilişkilerimde senden çok daha moderndi. Kimse bana böyle garip taleplerle gelmedi yani. Ve senin neden böyle bir şey talep ettiğini anlamıyorum. Çok saçma, çocukça. Resim paylaşmak falan filan. Diyeceksiniz ki biz birlikte değil miyiz ya? Sen niye resim paylaşmıyorsun? Bırak şimdi bu edebiyatları bırak. Dostoyevski kitabı okuma bana. Sen niye resim paylaşmıyorsun? Kimden neyi saklıyorsun yani? Bir resim, bir selfie, bir hikaye paylaşılmaz mı? Mantıklı mı sizce? Bence mantıklı değil. <laughs> Ama sizi uyarıyorum. Bukalemun resim paylaşmaz. Mümkün değil. Sevmez ya. Böyle olayları sevmiyorlar. Diyor ki ya böyle şeylerle uğraşamam ben şimdi, resim paylaş falan filan. Hayırdır ne oluyor yani? Hangi devirdeyiz yani? Böyle der. Ve sizi ikna eder. Dersiniz ki haklı galiba ya, neden resim paylaşsın ki yani? Buna ikna olursunuz. Şimdi manipülasyonu unutmayın. Eski sevgiliyle sürekli takıntılı olduğunu, onunla sürekli arkadaşça muhabbetler ettiğini unutmayın. Ve sürekli kız eklediğini, Instagram'dan ve tüm platformlarda sürekli takıldığını unutmayın. Ve en kötüsünü de söyleyeyim. Bu adamlar değişmez. Ya bunları ben şimdi adam edeceğim falan. Zorlanırsın. Dene. Bak denemesi bedava ama zorlanırsın. Yani kendini yorma. Çünkü çok daha doğru, çok daha duruşu olan biri karşına çıkabilir. Böyle insanlarla vakit geçirirsen ve onu düzeltmeye çalışırsan kimse, bir leylek bile karşına çıkmaz. Onu söyleyeyim. Vakit kaybı çok kötüdür. Sizi sevdiğimi unutmayın. Kendinize iyi bakın.